90 yıl önce bugün neler oldu?
90 yıl önce bugün olan şey şuydu. Aslında 1920 yılının 23 Nisan'da kurulmuş olan Büyük Millet Meclisi hükümeti bir krize girmişti.
Hı hı.
Bunu biraz da Mustafa Kemal'in kendisinin hazırladığı bir tertip olduğunu öğreniyoruz. Yani bu yapı şuydu. Bütün bakanlar tek tek meclis tarafından seçiliyordu. Ve bakanların başındaki kişi de, başbakan dediğimiz kişiyi de yine meclis ayrıca seçiyordu ve gerektiğinde bunları tek tek düşürebiliyordu. Yani şimdiki kabine sistemi yoktu. Şimdi nasıl sistemimiz?
Hı hı.
Cumhurbaşkanı başbakanı atıyor. Başbakan bir kabine hazırlayıp Cumhurbaşkanı'na sunuyor. Sonra meclisten güven oyu alıyor. O zaman güven oyu alıyor ve güven oyunu veren meclis aynı zamanda o kişileri teker teker seçiyor.
Hı hı.
Yani böyle toplu bir güven oyu olayı yok. Şimdi bu sistemde ister istemez devlet başkanı olan meclis başkanı dediğimiz kişi, Cumhurbaşkanı henüz yok çünkü cumhuriyet yok.
Hı hı.
Mustafa Kemal dahil herkes sorgulanabiliyor. Herkes sigaya çekilebiliyor, herkes eleştirilebiliyor ve müthiş bir özgür ortam var orada.
Hı hı.
Fakat bu ortamın içerisinden bir karar çıkarmak gerçekten deveye hendek atlatmak gibi bir şey.
Hı hı.
Çünkü her kafadan bir ses çıkıyor. Evet, birinci grup diye müdafaa hukuk grubu kurulmuş fakat bunun karşısında bir ikinci grupta oluşmuş, muhalif grup oluşmuş. Bunlar sürekli birbirinden adam alabiliyorlar, verebiliyorlar.
Hı hı.
Şimdi Mustafa Kemal de Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte kendisinin otoritesinin tartışılmaz bir şekilde kabul edileceği bir yönetim tarzına geçmek istiyor. Çünkü yapacağı inkılaplar var.
Hı hı.
Fakat bu inkılaplar ikide bir sorgulanırsa, ikide bir eleştirilirse, ikide bir geri adım attırılırsa bu hedefine ulaşmasına mani olacak.
Hı hı.
Onun için öyle bir rejim kuralım ki benim yönetimimde, benim idaremde ve benim atayacağım bir başbakanın
Hı hı.
yönetiminde bir kabine sistemi oluşsun istiyor. Mecliste buna karşı bir direnç var. O zaman
Kimler direniyor hocam?
şimdi bu direnç şundan oluşuyor. Yani mecliste özellikle muhalif olanlar, ya biz 1920 yılında işe başlarken böyle başlamadık. Bu şekilde bir karar almadık. Biz meclisin, milletin temsilcisi olarak buraya girmiştik. Her ne kadar bu ikinci meclis ise de 23'te seçilmiş olan, 23'ün Ağustos'unda seçilmiş olan ikinci meclis ise de o meclis de hala birinci meclisin havasında gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla şimdi
Ya belki profil aynı. Öyle mi hocam?
yani aşağı yukarı, çünkü 23'teki ikinci mecliste <laughs> evet birinci meclisteki hocaların çoğu tasfiye edilmiş falan filan ama hala ne bileyim Kazım Karabekir orada.
İşte Refet Bele'si orada, efendim Ali Fuat Cebesoy'u orada. Yani Mustafa Kemal Paşa'ya itiraz edebilecek, gerektiğinde masaya yumruğunu vurabilecek, gerekirse paşam yanılıyorsun, bu iş öyle değil, şöyle yapalım diyecek güçlü bir grup var ve bunların halk nezdindeki popülariteleri çok yüksek. Şimdi böyle bir ortamda Bakanlar Kurulu dediğimiz o zamanki heyeti vekile'nin çalışmasını Mustafa Kemal bir bakıma yürütemez hale getirecek bir operasyon yaparak bu sistemin işlemez hale gelmesini sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve en sonda diyor ki bakın siz işletemiyorsunuz bu sistemi. Bana yetki verin, bu meseleyi ben çözeyim. Çünkü bakanlar kendi aralarında kendi başbakanlarını seçemiyorlar. Başbakan atadıkları kişiyi meclis kabul etmiyor falan, böyle bir kriz ortamı.
Yani bu sıkıntılara reçete olarak Cumhuriyet formülü ortaya çıkıyor.
Evet. İşte tamamen onu söylüyorum ben. Cumhuriyet <laughs> 1923 yılının 28 Ekim 29 Ekim'e bağlayan gece ortaya konulan Cumhuriyet fikri aslında teknik bir olaydır.
Hı hı.
Yani meclisin seçtiği bakanlar yerine bir cumhurbaşkanının atadığı, başbakanın seçtiği bakanlar kurulu haline dönüşmesi şeklidir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu teknik mesele, yani hükümetin şekli meselesidir. Zaten şekli hükümet olarak geçer bu.
Peki hocam kazanımlarını konuşalım mı biraz?
Dolayısıyla hani içeriği bizim bugün Cumhuriyet ideolojisi, Cumhuriyet fikriyatı falan 1923 yılının 28 Ekim'inde bunlar düşünülmüyordu.
Yani şunu mu söylüyorsunuz?
Teknik bir mesele vardı ve teknik meseleyi çözmek için tamamen hükümet şeklinin nasıl olacağına dair bir formül olarak Cumhuriyet ortaya çıktı.
Yani hocam şunu mu söylüyorsunuz? Osmanlı münevverlerindeki Cumhuriyet algısıyla şu an bizdeki Cumhuriyet algısının farklı olduğunu söylüyorsunuz, öyle mi?
Yani Cumhuriyet kurulurken ki Cumhuriyet algısıyla, çünkü bizim bugün Cumhuriyet diye bildiğimiz ve hani Cumhuriyet'in kazanımları falan filan diye çok ortalıkta dolaşan şeyler, bunlar ancak 20'lerin sonlarına doğru oluştu.
Hı hı.
Ve 30'ların başlarına doğru oluştu.
Hı hı.
1923'te henüz daha böyle bir cumhuriyetin içinin nasıl dolacağı, içine neyin doldurulacağı belli değildi.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla o günkü algılayış bunun hükümet etme şeklinin bir formülüydü ve anayasaya bir tadil maddesi eklenerek 1921 anayasasına bir değişiklik önergesi verilerek anayasada bir değişiklik yapıldı.
Hı hı. Hı hı.
Bundan sonra hükümet şeklimiz, devletin yönetim şekli cumhuriyettir. Cumhuriyetin kurulması ile bir cumhur reisi, cumhurbaşkanı olacaktır. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı ile Cumhuriyet'in ilanı aynı maddede görüşüldü ve 158 kişinin oyuyla Mustafa Kemal Paşa Cumhurbaşkanı seçildi.
Hı hı.
Şimdi kitaplarımızda genellikle maalesef tabii resmi tarih ya da inkılap tarihi kitaplarımızda Öteden beri gelen bazı saptırmalar ya da yanlış anlamaya sebebiyet verecek olan ifadeler var. Mesela diyorlar ki ittifakla Cumhuriyet kabul edildi. Hayır kardeşim, ittifakla kabul edilmedi. 289 milletvekili vardı. Bunların sadece 158'i Cumhuriyet için oy kullandı. O günde mecliste 159 kişi vardı. Peki geri kalan 130 kişi neredeydi?
Neredeydi?
Haber verilmemişti. Onlar muhalifti. Onlar bu formülasyona, özellikle de danışılmadan, görüşülmeden, adeta yangından mal kaçırırcasına bir gece İsmet Paşa ile Mustafa Kemal Paşa'nın baş başa verip görüşmesiyle ortaya koydukları Cumhuriyet'in ilanına çeşitli itirazları olan, Cumhuriyet'in kendisine değil ama bu şekline, bu Cumhuriyete <laughs> itirazları olan geniş bir milletvekili kesim vardı.
Hı hı.
Bunlar çağrılmadı o gün.
Yani bazı kadrolar hani Kurtuluş Savaşı'nda birlikte hareket ettikleri halde bazı kadrolar dışarıda bırakıldı.
Evet. Tamamen. O gün, yani 29 Ekim günü bunların katılması engellendi. Önce şöyle yapıldı. Bir grup toplantısı o gün. Yani Müdafaa Hukuk Grubu'nun toplantısı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin toplantısı şeklinde başladı. Toplantı devam ederken bir anda sıralar değiştirildi. Dediler ki şimdi genel kurul var.
Hı hı.
Genel kurula çevirdiler olayı.
Hı hı.
Saat 20.30 civarında. Bu sefer genel kurulda görüşülmeye başlandı. Halk Partisi'nin kendi şeyi olduğu için, toplantısı olduğu için de diğerleri katılamamış oldu. Onlara haber verilmedi. Kazım Karabekir o gün Trabzon'daydı. Rauf Orbay İzmir'deydi. Yani bütün buna, yani bu formülasyona itiraz edebilecek herkes hemen hemen o gün meclisten dışlanmış vaziyetteydi.
Hı hı.
Dolayısıyla sonra buna itiraz ettiler. Dediler ki ya biz de bu ülkenin kuruluşuna katkıda bulunduk. Efendim kurtuluşa kendi hayatımızı riske attık. İstifa ettik. İşte Mustafa Kemal Paşa'ya destek verdik. Ama niçin orada beraber yola çıkmışken bugün biz niye yokuz?
Hı hı.
Şimdi bu tabii o bizim bildiğimiz, daha sonra o paşaların kavgası diyeceğimiz 27'ye kadar sürecek olan bir çatışmayı da beraberinde getirecek.
Hı hı. Yani bir çatışma dönemi, bu anlamda bir çatışma dönemi başladı.
Çatışma döneminin başlangıcı olacak 1923'ün 29 Ekim. Lozan Antlaşması Kasım ayından Temmuz ayına kadar devam edecek. 22 Kasım 23 Temmuz'u. 23 Temmuz'unda Lozan imzalanacak. Fakat bizim meclis Ağustos ayında onaylamakla birlikte diğer ülke parlamentoları, taraf olan 9 ülke var zannediyorum, hiçbirisi Mayıs ayına kadar onaylamayacak bunu. 24'ün Mayıs'ına kadar. Nisan ayında, 1924'ün Nisan ayında İngiltere parlamentosuna, Avam Kamarası'na gelecek.
Hı hı.
Mayıs ayında oradan geçecek. Kral da bunu imzalayacak ve Eylül ayında da Birleşmiş Milletler bizim devlet olduğumuzu tescil edecek. Bakın 1924'ün Eylül'ünden bahsediyorum. 1923'ün Ekim'inden 1924'ün Eylül'üne kadar biz resmen Birleşmiş Milletler tarafından, Cemiyet-i Akvam tarafından tanınmış bir devlet değildik, bir hükümettik.
Hı hı. Hı hı.
Kendi kendimize devlet sıfatını verdik ama dünyada bizi tanıyan hiçbir şey yoktu. Resmen tanıyan. Bir Sovyetler Birliği ile o dönemde ilişkimiz vardı ama Sovyetler Birliği de o dönemde şaibeli bir ülkeydi. Şimdi meseleyi şöyle şey yapalım. 1924'ün Nisan'ında Avam Kamarası'na bizim Lozan Antlaşması'nın gelmesi niye bu kadar gecikti ve neyi beklediler? Niye bu kadar beklediler?
Neyi beklediler hocam?
Tabii orada çok enteresan bir şey var. Hilafeti biz Mart ayında bir ay önce kaldırdık.
Hı hı.
Yani hilafet kaldırılmadan İngilizler bunu Lozan'ı görüşmeyi reddettiler.
Yani hilafetin kaldırılmasını şart koştular.
Evet. Yani bu açık olarak Lozan'da filan belirtilmiş bir şart olarak koşulmuş değil ama olayların gidişatından anladığımız kadarıyla bunun Mart ayında kaldırılmasının arkasından, hilafetin kaldırılmasının arkasından onaylanmış olması.
Neden bu kadar büyük bir tehlikeydi hilafet? Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Artı o gün medreseleri kapattık,
Hı hı.
yok ettik. Arkasından Şeyhülislam'ın varisi olan Şer'iye ve Evkaf Vekaletini, Şeriat ve Vakıflar Bakanlığı'nı kabineden çıkarttık, Diyanet İşleri Başkanlığı haline getirdik. Şimdi sistem buna dönüştü. Şimdi bunu kim arzu etmiş olabilir? Yani elimizdeki hilafet kozunu atmamızı.
Hı hı.
Çünkü o sırada da Musul görüşmeleri devam ediyor.
Hocam Misak-ı Milli'den bahsettiniz.
Yani Musul görüşmelerinde İngilizlere karşı elimizdeki en büyük koz hilafet. Fakat biz bu kozu denize atıyoruz yani.
Vaktimiz az kaldı ama hocam değinmeden geçemeyeceğim. Misak-ı Milli'den bahsettiniz. Türk Tarih Kurumu Başkanı Profesör Doktor Metin Hülagü'nün bugün bir açıklaması vardı. Dedi ki Abdülhamit tahttan indirilmeden önce Musul ve Kerkük gibi petrol bölgelerini özel mülkiyeti haline getirmişti. Uluslararası hukuka göre bu topraklar işgal edilse bile kişi mülkiyetine dokunulamayacak, belki de geri alınabilir. Hanedanın arkasında büyük bir güç durursa buna ne dersiniz hocam?
Evet. Şimdi maalesef Türkiye'de tabii çok yanlış politikalar uygulandı. Bunların bir kısmı İttihatçılar uyguladı.
Hı hı.
Şimdi Abdülhamit buraları mülk haline, şahsi mülkü haline getirmek suretiyle bahsedildiği gibi bir şey işgali olduğunda en azından ailenin üzerinde devlete ait olarak bunların varlığı olacak.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi aile kalkıp da orada petrol çıkartmayla bilmem neyle uğraşacak hali yok. Ne olacaktı? O aile üzerinden Türkiye oradan Faydalanacaktı ki ailenin bu konuda mesela Abdülhamit Han'ın eşinin dilekçeleri var.
Hı hı.
Meclise <laughs> bu konunun peşini bırakmayın falan diye Ayşe Müşfika Kadın Efendi'nin Cumhuriyet devrinde bile çeşitli yazdı, hatta bastırmıştı onları yani şeyle, matbaada.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi fakat şöyle bir şey oldu. İttihatçılar Abdülhamid'in yaptığı her şeyin tersini yapmayı bir marifet saydıkları için tuttular bu şeyi değiştirdiler statüyü ve devletin mülkiyeti haline getirdiler.
Hı hı.
Ne zamana kadar? Vahdettin tahta çıkıncaya kadar. Vahdettin baktı ki İngilizler burada işgal ediyor, bir ani bir şeyle, bir kararnameyle tekrar onu hanedanın üzerine temlik etmek istediyse de İngilizler dediler ki yok dediler, biz
Peki şu anki durumu nedir hocam? Şu anki statüsü?
şu anda davalar filan devam ediyor benim bildiğim kadarıyla. İngilizler bunu kabul etmediler ve zaten biz Musul'da herhangi bir şekilde bu konuda hak iddia etmeyeceğimizi, işte 500 bin lira bir para verildi mi verilmedi mi o bile tartışmalı. Bu konuda hanedanın dileklerini de nazar dikkate almadan orada zaten mesele bir Kürt devletinin kurulup kurulmamasıydı. Onunla ilgili de herhangi bir hak iddiasında bulunmadık ve geri dönülmezcesine bence verdik. Tabii bu şeyi biz teorik olarak savunabiliriz ama hukuki olarak zannediyorum tutacağımız bir nokta yok.